Yani bir kardeşin açtığı savaş padişaha karşı tahta geçemeyen kardeşin açtığı savaşın tam Türkçesi iç savaştır. Evet. İç savaşı önlemek için o işi yapan kişinin idam edilmesine faşizm demekte artık ne derseniz siz karar verin. Ahmakizm falan oluyor herhalde bu.
Bu yeni moda ama bak şimdi mesela şey diyorlar.
Eblehizm, ahmakizm falan oluyor.
Osmanlı ne yapmış ki Viyana'ya kadar kafa göz kırarak gitmiş. Yani nasıl gidecek? Yani gül dağıtarak gitmeyecek herhalde, kelle keserek gidecek. O dönemde Rusya'da gelirken kelle keserek geliyordu. Siz de giderken kelle keserek gidiyorsunuz. Yani Osmanlı niye savaştı? Mesela bunu da sorguluyorlar. Bak en ilginç şeylerden birisi bu. Yani o dönemde o var. Yani fütuhat felsefesi var o dönemde.
Bütün dünyada bu bize ait bir şey değil ki.
Evet. Ya şu anda evet.
Şimdi biraz sonra göreceğiz. Birçok yahu evlat ve kardeş evlat katlinin son örneği 2000 yılında yaşandı. Yani devam eden bir hadise. 16. Louis'nin bir oğlu vardı. 17. Louis çocuk.
Hı hı.
Bu Yunus Dauphin dedikleri. Veliaht.
Dauphin.
Veliaht.
Dauphin. Bunun kalbini 2000 yılında gömdüler.
Evet.
Kalp evden eve, dolaptan dolaba taşınıyordu. Ona da bir adet vardı, kalbi saklarlar.
Yani Fransızlar öyle söküyorlar, evet.
Şimdi fotoğraflarını göreceğiz biraz sonra.
Kutunun içinde.
Yani onun için yani kardeş katli mantıklı cevap. Mantıklı cevap iç savaş çıkmasın diyoruz.
Evet.
Bu daha mantıklısı ne var?
Yok.
Ya ki de bir de sadece bize bakmamak lazım.
Allah Allah.
Biz şimdi bizim özellikle tarihte bakıyoruz işte Osmanlılar vahşiydi vesaire.
Onu söyledim ya demin. Şimdi örneklerini vereceğiz onun.
Tabii ki bazı hatalar var, tabii ki bazı vahşi şeyler var ama o dönemin başka imparatorluklarına ya da başka krallıklarına kıyaslayınca çok daha vahşi ve çok daha böyle işte zehirler kullanılarak vesaire Borgia'lara bakarız mesela.
Hı. Evet.
Oraya geleceğiz.
Borgia'larda neler yaşanmış aynı dönemde.
Ve şey var tabii, şu var.
Şimdi Mesut Uzun bir 23 yaşında bir seyircimiz. Edebali'nin öğüdünü gerçek bilirdim. İttihat çıfıtları kendilerini türetmemiştir.
O ne demek ya?
Hiç İttihatçılar çıfıt falan değildi. Türkiye'nin resmi bir siyasi partisiydi. Mesut Bey böyle çok ucuz bir anda insanları suçlayıp satmayın. Niye bunu yapmış? Bu sözü niye uydurmuşlar onu düşünün. İmparatorluğun çöküş dönemidir.
Tabii.
Herkes başını almış bir tarafa gitmek istiyor. Birleştirici bir unsur, bir fikir yaratmak istiyor. Onun için çıkmıştır.
Şehzadelere Ertuğrul ismi veriliyor işte yeniden.
Şehzade evet yeni baştan Ertuğrul. En baştaki isimler tekrar veriliyor.
Süleyman Nazif mi diyordu?
Orhanlar, şunlar evet.
Tekrar başlayacak bunlar diyor. <laughs> Yani çünkü şey var yani orada işte Abdülhamit zamanında başlıyor.
Evet.
Karakeçili aşiret ön plana geliyor. Beyliğin kuruluş dinamizmi ön plana geliyor. Çünkü devlet çöküyor. Ve o arada Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili de kutlamalar oluyor vesaireler oluyor ve birçok şey.
Yani o iyi niyetle yazılmış bir şeydir.
Evet.
Bir metindir. Onu yazanları suçlamayın. Onları gerçek sanan bugünkü günümüz politikacılarının kültürle ne derece ilişkileri olduğunu soruşturun.
Evet.
Mesela orada.
Yani şeydir zaten Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili yani kamuoyunda bilinenlerin çoğu yanlıştır.
Yoksa onun yazılması değil.
Sonradan uydurulmuştur. Ya romanları, gazetelerdeki tefrikalar yoluyla. Çünkü mesela Şeyh Edebali'nin hayatı hakkında bile doğru dürüst bilgimiz yok.
Esat.
Yani o kadar bir hale getiriliyor ki.
Evet.
Çünkü en önemli kaynağımız Aşık Paşazade tarihidir. Orada da Osman Gazi dönemindeki bilgiler sınırlıdır. Yani tabii yani öyle
Ki yani kaç yüzyıl sonra yazmış.
Efendim Fikret Büyükbayrak soruyorlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahlarının hanımları neden Anadolu'dan değil de Avrupa'dandı? Ukrayna falan çok güzellermiş onun için.
Avrupa'dan değil aslında, yani kuzeyden gelmiş.
Ukraynalı. Hepsi Avrupa değil ki. Türkiye'den de var.
Balkanlardan çok var.
İtalya'dan var.
İtalyan Avrupa değil mi?
Yani Avrupa'dan bir İtalya'dan var ağırlıklı olarak.
İtalya Endonezya'nın kuzeyi mi? Efendim bir iki soru kaldı, onları da yapalım.
Venedik.
Sonra devam edelim. Sayın Saro Dadyan, bırakın tuvalete gitmeyi, sizin program yüzünden aylardır pazar sabahı kiliseye gidemiyorum. <laughs> Yakında beni aforoz edecekler demişler. Günah çıkartma var mı? Gregoryan nerede bilmiyorum, vardır herhalde.
Yok.
Herhalde affedilirsiniz efendim. Çünkü magazin yapmıyoruz hiç olmazsa.
Yok ben.
Az sonra demiyoruz.
Gregorian nerede?
Ama şey güzel.
Efendim bir seyircimiz Osmanlı Hanedanlığı'nın boğularak öldürülmesi hangi dönemden itibaren başlıyor? Birinci Murat kardeşini boğarak mı öldürmüştür? Efendim daha önce söyledik. Türklerde bir adettir. Hanedanın kanı yere damlamaz.
Evet.
O yüzden
Öldürme metodu.
İmparatorluk ailesi mensuplarının hepsi boğularak öldürülmüştür.
Yani Osmanlı'dan önce de öyle.
O yani bütün Türk devletlerinde bu vardır ve Moğollarda da vardır.
Evet. Moğollar da öyle. Moğollar da öyle.
Mesela Moğollar, bunu daha önce söylemiştik, Bağdat'a aldıkları vakit o halifeyi Efendi Hazretleri buyurun Fatmal diyorlar. Bir halıya, keçeye yatırıyorlar, sarıyorlar.
Bütün oldu.
Üstüne bir keçe, bir keçe, bir keçe. Halife Hazretleri'nin etrafını keçiliği oluyor bu kadar. Sonra efendim onu bir çayıra getiriyorlar. Üzerinden 10.000 atlı falan geçiriyorlar. Halife Hazretleri nasıl diyeyim bir blenderdan geçmiş gibi o Abbasi halifesi.
Pelte.
Yani aynı zamanda Moğol adetidir.
Evet.
Hanedan mensubunun kanı yere akıtılmaz.
Akıtılmaz.
Avrupa'da ise tam tersidir. Hem yere akıtmayı hem de değişik metotlarla yere akıtmaya bayılırlar. Mesela biraz sonra konuşacağız. İkinci Edward'ın karısı oğlunu tahta geçirmek için kocasına söylemesi ayıptır, kızgın demirle bir şey yaptırtmıştır. Onu biraz sonra konuşacağız efendim.
Baltayla kesiyorlar.
Evet.
İşaret ediyorlar efendim.
Öyle.
Reklam mı? Bir reklam varmış efendim. Son bir soruya cevap vereyim, ondan sonra yapalım. Devamlı geliyor. Gönderen ismi Sa. İsim bu.
Onun için cevap veriyor ya.
Yok. Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor. Tarihe inci sözlük olarak geçiyormuş. Bu bilgi ne kadar doğruymuş? Eğer benim bildiğimde bir hata yoksa bu bilgi baştan aşağı palavradır efendim. Hiç öyle bir şey duydun mu sen? Yani tezhipli güzel ciltli kitaplar vardır ama incili kitap bir sözlük hiç duymadım.
İnce sözlük.
İncili kaftanı biliyorum bir tek Ömer Seyfettin'in hikayesidir.
Şeye sorarız ya. Kütüphaneye Zeynep Hanım'a sorarız, Zeynep Çelik'e.
Efendim Sayın Samet Pehlivan, çok teşekkür ederiz alakanıza şey için. On arkadaş diyor bilgisayar başında bekliyoruz. Bir laf eden olursa hazırız diyorlar cevaba. Gelirse efendim istirham ederim sizlerden.
Çökertecekler.
Pardon, bu ekşi sözlük değil, inci sözlük bu. Şimdi öyle bir şey geldi, anlamadım. Ya bu internet sözlüklerinden ben hiçbir şey anlamıyorum. İşsiz güçsüzlerin şeyleri oluyor bence. Evet efendim, reklamdan sonra beraberiz.